Dünyanın yakın geleceğiyle ilgili e, sohbetlerimize e, gazeteci yazar Kemal Özer arkadaşımıza devam ediyoruz. E, kendisiyle daha önce e, bu İzmit Kocaeli'deki tahıl ambarının, e, buğday ambarının havaya uçması, onun üzerine konuştuk. Gıdadaki bozulma, bu bozulmanın artık e, suni gıda, suni gıda üretimine dönmesi, işte yapay et denilen bir nesnenin ortaya çıkması insan eseri olarak ve bunun gerçek hakiki gıdanın yerine geçirilmeye çalışılması ve bu sebepten de belki e, Sayın Kemal Özer e, şeye dikkat çekti bir önceki görüşmemizde. Buna et denilmesinin de yanlış olduğunu, ki tabii bu konuda modern dünya son derece başarılı, postmodern aşamada da başarılı. İnsanları asosyalleştiren dijital ilişkiler ağına, iletişim ağına sosyal medya deniyor mesela. Ee, birdenbire bilim adamı falan kaldırılıyor. Bilim insanı diye bir kavram getiriliyor. İş adamının yerine iş kadı, e, iş insanı gibi. Ki bunların üzerinde durulduğu da yok. E, bunlar feminizmle, kadın haklarıyla gerekçelendirilmekte. Öyle mi değil mi? Bunu bir başka bahiste ele almak için geride bırakıyoruz dışarıda ve şunu soruyoruz. Şimdi dünyayı esas itibarıyla son üç yüz dört yüz yıldır, yani modern zamanlarda yönlendiren, yönlendirmeye çalışan devletler, güç odakları, zümreler, efendim e, hassasiyetle neyin üzerinde duruyorlar en fazla, özellikle son zamanlarda? Zannedildiği gibi olağan günlük siyasetin mi, onun dışında daha başka meselelerin mi? Mesela gıda gibi, efendim ilaç gibi, e, sağlık gibi, tıp gibi, e, medya gibi, eğitim gibi mesela tüm dünyada eğitimin neredeyse tek tip hale gelmesi de düşündürücüdür bu anlamda. Bu gibi bir takım esas meselelerin mi üzerinde durulmakta? Soru bu. Veya bunu ne eklersiniz, ne çıkartırsınız?
<clears throat> Evet, tabii ki gündelik siyaset, yani iç politik malzemeler e, boş bırakılan alanlar değildir. E, elbette her sahayla ilgilenirler. Çünkü eğer bir düzen kurmuşsanız dünyada, o düzeni devam ettirebilmek için hiçbir alanı boş bırakmazsınız.
Evet.
E, muhal- kendi muhalefetinizi de kendiniz üretirsiniz. E, kend, hatta size muhalefet edenleri de maddi olarak beslersiniz. Güya sizi söverler. Halbuki onları sövme amacı sizi desteklemektir. Sizin propagandanızı yapmak, sizin güç, size aşırı e, bir güç vehminde bulunmak. Her şeyin sahibi onlar, her şeyi onlar yapıyorlar. E, ve sanki ilahi bir irade yok, ilahi bir müsaade yok ya da
Bir tür yeryüzü tanrısıymış gibi sanki, değil mi?
Tabii ki. Yani ona doğru sevk, sevk edilmenizi sağlarlar.
Böyle bir
Bu e, şirketler için de geçerli, e, karanlık yapılar için de geçerli, devletler için de geçerli. Hatta basitinden ben Amerikalı önemli bir e, filozof denilebilecek mahiyette bir kişiyle burada İstanbul'da röportaj yapmıştım. E, kendisi e, İran adına çalıştığını, yani İran adına e, demeçler verdiğini, İran'la ilgili yazılar yazdığını yani e, ve İran'ı iyi tanıdığını söylemişti. İran'dan maaş alıyormuş ama siz zannediyorsunuz ki orada da bir düşünce kuruluşunun başkanlığını yapıyor. Siz zannediyorsunuz ki bu şahıs bir düşünce adamı. Bu düşünce adamı İran hakkında, e, İran politikaları hakkında yorum yapıyor. Halbuki bu İran'dan maaş alan bir personel. Şimdi e, burada e, bizi, yani bütün insanlığı kurulu düzenin sürdürülebilmesi için insanlığı yönetmeye ihtiyaçları var. Ya bir düz, yeni düzen kuracaksınız ya da var olan düzeni sürdürecekseniz bu iki düzen içi, bu ikisi için de e, insanlığı yönetmeniz lazım. Yani bir devlet başkanını yönetmeniz bir devleti yönetmeniz manasına gelmez. Akademiyi de yönetmeniz lazım, bürokrasiyi de yönetmeniz, la, yönetmeniz lazım, eğitim sistemini de müdahil olmanız lazım. Medyayı e, tam sizin propagandanızı yapar araçlar haline dönüştürmeniz gerekiyor. E, dolayısıyla burada bütünlüklü ele almamız gerekiyor. Yani bir alanda varlar, diğerlerinde yoklar diye bir şey yok. Her tarafta varlar veya hiçbir yerde yoklar.
Evet.
E, o zaman var olduklarını biliyoruz.
Her tarafta var olmaya çalışıyorlar. Evet.
Tabii ki, tabii ki. Yani başarılı oldukları, başarısız oldukları alanlar vardır. Onlara kalsa şu anda yeryüzünde hiçbir insan kalmayacak. Her şeyi ele geçireceklerdi ama onların da güçlerinin beşer gücü olduğunu, belirli şeylerin ötesine geçemediğini asla unutmamak lazım.
Evet.
İlahi müsaade olmaksızın hiç kimse bir şey yapamaz. Ee, bu o, buradan hareketle bunlar ne yapıyorlar? Bunlar öncelikle insanlı devletleri, milletleri geleceği ele geçirme. Yani burada geleceği yönetme, yani anı yönetmekten değil, o yüzyıllara hükümran olma gibi bir iddiaları olduğuna göre, ki normaldir bu da, o zaman e, insanları hem midelerinden esir edeceksiniz hem de zihinlerinden esir edeceksiniz. E, kalplerine hükmedemeyebilirsiniz ama midelerine ve zihinlerine hükmedersiniz. Kaldı ki bunlar kalplere de hükmetmeyi deniyorlar. Midelere nasıl hükmedersiniz? Öncelikle tohumu ele geçireceksiniz. E, ziraat yapma e, usul ve esaslarını ele geçireceksiniz. Siz belirleyeceksiniz. Bunları akademis, akademisyenlere dayatacaksınız. Onlar o formatta yeni nesiller yetiştirecek. Onlar bürokrasiye, siyasete, akademiye gelecekler. Böylelikle yalan gerçekmiş gibi inanılır bir şey haline gelecek. Kötü iyiymiş gibi gösterilmeye sürdürülecek. Yanlış doğruymuş gibi öğretilmeye devam edecek. Yani burada ne akademiyi boş bırakırlar, ne bürokrasiyi, ne siyaseti, ne ticareti. Her alanı e, yönetmeye, yönlendirmeye çabalarlar. O zaman e, sizin tohumlarınızın kötü olduğu vehmine sürüklerler. Yani ilahi e, yaratılışa beğenmezler.
Uygun. Tabii.
O, o, onu tahrif ederek daha verimli, daha etkili olduğunu söylerler. Bunu söylerlerken de inandırıcılığını sağlamak için açları doyurmak, dünya nüfusu artıyor, onu beslemek falan. Bunlar aç kalsanız size bir yudum su, bir simit vermeyecek olan adamlar milyarlarca insanın açlığını güya dert ediniyorlar. Bizim saflar mıdır, salaklar mıdır, hainler midir? Ne hangi e, sınıfa sokarsanız sokun.
Hepsi vardır.
Bunlar da onların değirmen, evet bunların değirmenine bilerek ya da bilmeyerek su taşırlar.
Hepsi olması lazım.
Efendim açlık varmış dünyada, ne kadar israf olduğundan söz etmezler. Servetlerin yığılmasından ve pek çok insanın çaresizliğinden söz etmezler. İşte Nijer'de darbe oldu. Ukru, e, darbe evvelinden birkaç ay evvelinde e, Nijer Devlet Başkanı e, Fransa ile uranyum anlaşması yapıyor. Hain herif yüzde, e, uranyumun yüzde doksan beş çıkarılan uranyumun yüzde doksan beşini Fransa'ya veriyor. Yüzde beşi ülkesine kalıyor ve bunu bin dokuz yüz iki, affedersiniz, iki bin kırk yılına kadar da garanti ediyor. Şimdi ya bir ülke geliyor, sizin ülkenizin uranyumunu çıkarıyor, yüzde doksan beşini alıyor. Ülkenin kirliliği, pisliği sizde kalıyor ve e, buna da siyaset diyorlar. Şimdi e, bunlar e, insanı yönetmeye çabaladıklarına göre insanı yönetmenin en temel iki unsurundan söz ettik. Mide, tohum, gıdanın beslenmesi, toprağın verimsizliği veya verimsizliği, suyun kirletilmesi. E, dolayısıyla bütün bunlarda kendilerine bağımlı olmanızı isterler. E, siz kendi kendinize yeter. Şu anda dünyada e, ziraat konusunda kendi kendine yetebilen hiçbir ülke bırakmadı.
Evet.
Bütün ülkeler pek çok hususta birbirine bağımlı hale geldi. Ya da dünyanın büyük güçlerine bağımlı hale geldiler. Mesela Amerikan hayvancılığını yüzde ellisini tek başına bir şirket yapıyor. Yüzde ellisini tek başına bir şirket yapıyor.
yüzde ellisini. Evet.
Evet, yüzde ellisine yine yakını tek başına bir şirket yapıyor. Tavukçuluğun yüzde doksanına yakınını sekiz on tane şirket yapıyor. Geriye kalan yüzde elliyi de e, işte belki yüzde otuz kırkını üç beş on şirket yapıyor. Diğer geri kalanlar da küçük küçük çiftlikler. Şimdi bunlar e, bir şirket bu kadar büyük hale gelmişse zaten o ülkeyi de tehdit eder. Dünyayı da tehdit eder. Bütün insanlığı da tehdit eder.
Biz de <clears throat> kendimizden ele alalım. E, Tarım Bakanlarını değiştirirsiniz, bürokratları da değiştirirsiniz. İsterseniz bakanlığın binasını bile yıkın, hiçbir şey kalmasın. Ama zihniyeti değiştirmediğiniz müddetçe yeni kuracağınız her şey eskinin aynısıdır veya daha kötüsüdür. O zaman bir zihniyet devrimine ihtiyaç var. Dünyanın nereye gittiğini okuyabilen, nereye sürüklenmek istediğini okuyabilen e, ve buna göre yeni bir bakanlık, yeni bir e, zihniyet inşası yapabilecek bir bakan ve alt e, ekibini kurmadığınız müddetçe, devletin de karar verici üst organlarının bu zihniyette olmadığı müddetçe hiçbir şey düzeltemezsiniz.
Mutlaka.
O bakan gider, öbür bakan gelir. O bürokrat gider, öbür bürokrat gelir. kırk tane bakan yardımcısı değiştirirsiniz, hiçbir şey değişmez. Ee, bu, bu değişimlerle, aa bir yeni bir bakan geldi, yeni bir heyecan, öyle bir şey yok. Yeni bir bakan geldi, yeni bir kutlama olur, yeni biri güle güle olur. Başka bir şey olmaz.
Olmaz.
Ee, bütün dünyada böyle hale getirdiler. Bunun için de bin dokuz yüz yirmili otuzlu yıllarda başladılar bu işi bu çaplı yönetmeye. A, zihniyeti ise bin sekiz yüzlerin başında yeni iktisatçılar denilen Amerika'daki Darwin'in e, yeğeni, akrabası falan olan bazı isimlerin e, o, ortaya çıktığı yeni iktisatçıların teorisiydi bu, fikriydi. O fikir e, gelişti, gelişti. Bir yetmiş seksen yüz yıl içerisinde e, büyük bir e, iş şemasına, akışına dönüştürüldü. Ve bunu bin dokuz yüz yirmilerden bin dokuz yüz yetmişlere kadar bütün dünyaya dayattılar. Şimdi işler tıkır tıkır, ki onların zaviyesinden tıkır tıkır işliyor. Tohumunuzu ele geçirdiler, sularınızı kirlettiler, toprağınızı bağımlı hale getirdiler. Dolayısıyla insanları kız engelli doğuma, kısırlığa, kansere e, ve başka hastalıklara düçar ettiler. E, ve insanların büyük bir kısmı günlerini hastanelerde ilaç e, ilaç içerek geçiriyorlar. E, ve ki pek çok insan kısırlık tedavisiyle uğraşıyor. Pek çok insan gencecik yaşta kalp krizi geçiriyor. Daha ellili yaşta Alzheimer oluyorsunuz. yirmili yaşlarda, otuzlu yaşlarda menopoza giriyor kadınlar. Ve e, engelli doğumlar dünyada yüzde on beşlere kadar tırmandı. Tam da istedikleri oluyor. Belki çok daha ötesini istiyorlar ama en azından bu sahada ciddi bir başarı ortaya çıkarmış durumdalar.
Onlar açısından.
E, ve tabii ki onlar açısından e, ve ne yazık ki akademiler de tamamıyla, belki istisna yok denecek kadar az, bunların propagandasını yapıyor. Bunların tuzağına düşmüş durumda. Bunların çözüm diye e, ileri sürdükleri e, yalanlar, e, bunların e, E, teknik diye dayattıkları hibritleştirme, hibrit aslında Mendel'in başlattığı hibrit değil artık. Tabiatta zaten dünya yaratıldığından bu yana hibrit kendiliğinden oluşan bir şey. Ama tabiattaki hibrit kısırlaştırma meydana getirmez. Tabiattaki hibrit bir sonraki ekimde aslına rücu eder. Bunların hibriti ise kısırdır, ebterdir, soysuzdur. Dolayısıyla bunlara bağımlı tutar. Ama artık hibrit öyle bunların ilk evrelerde otuzlu, kırklı, ellili, altmışlı, yetmişli hatta iki binlere kadarki dönemlerde yaptıkları hibrit tekniği de değil. Yeni hibritler alenen genetik müdahaledir. Alenen ve cebri olarak bitkinin genetik yapısını müdahale ediyorlar. Genetik müdahalelerin teknik ve mevzuatları daha zor olduğu için onu biraz yavaşlattılar. Onu çok daha artık çok umursamıyorlar. Çünkü hibritler zihinlerde meşrulaştırdılar. Dolayısıyla hibrit tekniği adı altında G D O değil de hibrit diyerek şeytanlıklarını sürdürüyorlar.
Diyoruz. Bunun tabii şimdi hibrit, bu insan zihniyetine yansıması nasıl? Ee, insanların zihin dünyaları nelerle nasıl belirleniyor? Akademiye, akademiye değindik. Akademi büyük ölçüde bilimin insanın ve insan zihninin en üst etkinliği olduğunu kabul ettirilmesiyle beraber üniversite, tüm dünyada akademiler, akademi modern dünyanın bütün önermelerini, safsatalarını, yalanlarını gerçek olarak kavratacak bir gözlüğü sanki insanlara armağan ediyor eğitim sürecinde. Böyle bir idrak biçimi geliştiriyor kanaatime göre. Bunu e, ve medyayı, tabii günümüzde sosyal medyayı ve dijital dünyayı da bakalım bir başka programda konuşalım. Son sözlerinizi alalım.
Evet, e, ben teşekkür ediyorum ve eğitim kısmında biz e, tamam tarımda, ziraatta geri kaldık falan filan, e, geri kaldıktan ziyade istatistik en büyük yalan söyleme aracıdır. Sayıları büyütebilirsiniz. on ton yerine yüz ton üretiyor olabilirsiniz. Ama önemli olan on ton mu yüz ton mu ürettiğiniz değil, ürettiğinizin insana ne kadar fayda sağladığı ya da ne kadar zarar verdiğidir.
Evet.
E, burada e, eğitim sistemi e, size iyi mi anlatıyor, kötüyü mü anlatıyor? İyi mi öğretiyor, kötüyü mü öğretiyor? Yanlışı mı öğretiyor, doğru mu? Bilimi bir put haline getirdiler. E, ve e, bilimle ilgili onların e, tezlerine yönelik, onların fikirlerine yönelik bir eleştiri yaptığınız zaman hemen giyotine çekerler insanları.
Evet.
Ve e, üniversite mezunu herkes artık bilim adamı. Herkes kendine bilim adamı diyor. Hatta ilahiyatçılar bile bilimsel diyorlar falan filan diyorlar. E, fıkhın bilimselliği ne demek yani?
Orası çok manidar zaten.
E, hadisin bilimselliği ne demek? Dünyada en iyi usul hadis usulüdür. Bundan daha ileri bir ilim dalı yoktur. Hadis ilminin eriştiği zirveye hiçbir ilim dalı erişemez. Erişmesi mümkün değil. E, bu e, ilim dalında eğitim görenler ya da oradan e, hoca olmuş olanlar bile kendilerine bilim adamı diyorlar, bilim yapıyoruz falan diyorlar. İşi buraya kadar getirdiler. E, dinlerin ya da ilahi mesajların yerini e, akademik dergilerdeki fan fini fonlar aldığı için e, ve ona tapınıldığı için bu zihni değiştirmeden biz ülkede ne siyaseti ne ticareti ne de başka hususları değiştiremeyiz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Bir başka programda görüşmek üzere. Kemal Hocam.
İnşallah hoşça kalın, sağ olun.
Sağ olun.